Ahmet Gümüşdar, Zümer memleketinden, Ermenek'ten tabi Hüseyin Burcu bunu okuyunca bu işin demek ettiğini derd edin. Fars ve Yemen suyunu bir hatıra nakledin. Gelsin Usta'dan sonra da bazıları artık diyor ki neredeyken bile Abdümeyit Efendi'yi de bize alabilirsin hocam. Evet. <laughs> İnsan kalsın. Demişler ki Abdülmeyyid, Abdülmeyyid'e benim demişler Arapçası hadis ve ayet üzerindedir. Yoksa Salih Nur'u tam böyle tercüme şey değildir demişler. Bu çoktan sıkılmış şey. Ahmet Gümüş'ün Zübeyir abi gitmiş. Böyle böyle diye böyle. Şimdi usta Nur ben ustadan duydum demiş. Tabi usta da bu Arapçasında yani bir şey demedi. Ama buyurduk demiş. İlerde her kavimden birisi çıkacak. O kavim salihini o ka şehri tecrübe edecek. Yani tercih edersen birisi çıkacak demiş. Birileri çıkacaklar kavimlerden. Onlar o kavmin lisanı yolunda tecrübe edecekler. öyle, öyle aynen şöyle yolda hatayla. Şu an bari İngiliz, İngilizlerden, zaten Arap'lardan böyle çıkarak, bu <laughs> işte Ali öyle buyurmuş yani. Nerede demiş. O çıkacak, artık, çıkacak abi. Çıkacak. Başka canım. Evet. <laughs> Siz müşteriler. Ya zaten bundan sonra ne kaldı geriye? <laughs> ha doğru Çince, Mekke, Çin'de çıkar. Virüs çıkar inşallah ama şey Murat üstü demek ki. O da bilir. Onlar televizyonlar. olun. Her <laughs> kavimler çok güzel şeyler var. Zaten mühim olan İngilizce, Arapça. Şey. Allah Allah. Çok Allah